PotterKafa'ya hoş geldiniz PotterKafalar. Ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bugün sizinle birlikte ilginç bir şey yapacağız. Harry Potter oyuncularını Türkler oynasaydı kimler oynardı tarzında bir video fikrimiz var.
Evet, evet bakalım, bakalım çok ilginç olacak.
İkimiz de böyle listeledik kimlerin oynayabileceğini.
Daha önceki bir videoda e, Çapulcular dizisi çekilseydi Çapulcuları kim oynardı diye e, düşünmüştük. Bu videoda da Harry Potter serisindeki karakterlere bakacağız.
Evet, Türkleri uyarlayacağız.
Aynen, Türkleri uyarlayacağız. İlginç olacak.
Evet, o zaman başlayalım.
Ben başlayayım bu sefer, bakalım nasıl olacak. Dumbledore'la başlayayım.
Tamam, benim de Dumbledore için tahminlerim var.
Var mı?
Var.
Güzel. Benim iki tane var Dumbledore için. İlki Haluk Bilginer benim. Senin de mi Haluk Bilginer?
Evet.
Ya Haluk Bilginer biraz şey gibi zaten.
Evet, yaşlı, sevecen, babacan böyle.
Yani evet evet.
O yüzden Haluk Bilginer çok uyuyor yani.
Evet evet. Ya bir de şimdi şey gibi ya, şu an Türkiye'deki en büyük oyuncu gibi ya.
Evet.
O yüzden direkt insan böyle yakıştırıyor Dumbledore Haluk Bilginer'i.
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Benim bir tane daha var ama Dumbledore için.
Benim de var.
Halit Ergenç. İlginç olabilir gibi geldi.
Ha, bir tık genç kalıyor ama sakallardan falan evet öyle bir izlenim var.
Sanki genç kalıyor, evet. Olabilir sanki, olabilir.
Ya genç Dumbledore'u canlandırabilir e, ya da işte yaşlanınca Dumbledore canlandırabilir.
Evet evet. Bu arada bu videoyu beğenirseniz e, bunun Fantastik Canavarlar versiyonunda yapmak istiyoruz. O yüzden beğenirseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.
Kesinlikle. Benim de işte tahminlerimden biri Haluk Bilginer'di.
Haluk Bilginer.
Diğer tahminim ise Çetin Tekindor.
Ha evet, yaşça daha yaşlı sanırım Haluk Bilginer'den.
Evet. Galiba evet. Ama bana çok böyle o da babacan falan işte babam ve oğlumdan da falan böyle hatırlayacağımız üzere.
Olabilir olabilir. Tabii tabii tabii.
O yüzden bana o da olabilir gibi geldi.
Ya olabilir. Türkiye'de sanki şu an böyle bir yaşlı oyuncu eksiği var sanki ya. Çok aklıma insan gelmiyor benim. Yaşlı, böyle bayağı yaşlı falan.
Şener Şen.
Şener Şen var.
Mesela Şener Şen kim olur? Profesör Binns olur.
Hmm.
Bence prof- güzel Profesör Binns olur.
Olabilir olabilir. Ama Dumbledore için mesela böyle o şeyde birini direkt böyle oturtamadım gibi yani.
Evet, direkt akla gelmiyor. Hı hı. Şimdi ben klişe bir şeyle devam etmek istiyorum. Yani hani bu oyuncuyu kim oynar diye sorsanız eminim sizin aranızdan yüzde doksan sekizi falan aynı cevabı verecek.
Hmm.
Çünkü çok klişe bir nedenden dolayı.
Hmm.
Onu da şimdi anlayacaksınız.
Allah Allah.
Lily Potter, Elçin Sangu.
Haydi bakalım.
Ha.
Evet, Kızıl Redhead diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Doğru ama iyi bence ya.
Ve yani gayet yakışır da yani.
Gayet oluyor. Evet evet, bence de oluyor yani.
Neden olmasın?
Oluyor oluyor. Ben Lily Potter için birini düşünmemiştim ama gayet iyi bence.
Hı hı.
Olur, gider. James'i kim? Var mı James'i?
James'in bir tahminim yok ya. Ama James çok oynanabilir bir karakter.
Evet, James'i.
Türkiye'de çok James bulursun.
Vay be. Ama Lily çok bulamazsın.
Yok.
Snape'le devam edeyim ben.
Tamam.
Hmm, Snape'le e, şimdi bulamadın mı?
Ben Snape'e kimseyi bulamadım. Ben Snape'e ısrarla kimseyi yakıştıramıyorum.
Ya Snape'e iki kişi buldum ben. Biri hani daha önce görmüştüm. Bu Onedio'nun bir tane videosu var, biliyor musun? Şey işte Harry Potter'da Türkler oynasaydı falan diye bir videosu var.
Ha, yok bilmiyorum, denk gelmedim.
Böyle değiştirmiş, suratlarını eklemişler, deepfake yapmışlar falan. Öyle komik bir şey.
Ha, o ilginç bir videoymuş.
Bayağı da eski bir video. Orada mesela Snape Özkan Uğur'du.
Hmm.
Ve yakışmış bayağı.
Aa, düşünce olur.
Tip olarak falan da oluyor.
Biraz yaşlı kaldı şu anda.
Evet, şu an için biraz yaşlı olabilir ama işte bir on sene öncesi falan gayet olurmuş yani.
Hı hı. Evet evet olurmuş.
Tip falan da bayağı benziyor. Gayet iyi, gayet iyi.
Evet evet. Mantıklı, güzel. Beğendim.
Bence de. O olabilir. Bir de Tayanç Ayaydın diye bir oyuncu var. Onu çok tanı- Tanımıyor olabilirsiniz. Şöyle resmini koyarım buraya. Onun da tipi bence benziyor. Ya şu bayağı Snape'lik bir şeyi var değil mi böyle?
Olabilir. Bir hava var. Evet evet.
Karanlık falan bir havası var böyle.
Aynen aynen.
Olabilir gibi geldi bana. Yaş olarak da daha uyuyor.
Olur olur. Ee, ben devam edeyim o zaman.
Yes sir.
McGonagall'la devam edeceğim ben.
Okay.
Ee, senin var mı McGonagall tahmini?
Ya yok. Yani düşündüm de çok şey yapamadım ya, bulamadım.
Benim iki tane tahminim var. Birisi genç, daha genç.
Hı hı.
Ee, diğeri daha yaşlı. Yaşlı olanı söyleyeyim önce.
Okey.
Yaşlı olan Hümeyra.
Hmm.
McGonagall için. Bence çok yakışır.
Okey, okey, güzel.
Diğeri de şey, Ayça Bingöl.
Aa evet, biraz daha genç.
Genç ama sanki o McGonagall duruşunu çok iyi verebilecek bir insan gibi geliyor.
Evet, evet. Evet.
Hani o ağırbaşlı şeyi falan bence verir yani.
Hmm. Evet, böyle bir ayakları yere basan bir şey var gerçekten.
Aynen.
Evet evet doğru.
Aynen.
Hümeyra da olur ama ikisi de Ayça Bingöl de Hümeyra da boydan kaybediyor şimdi.
Kısalar mı ikisi de?
Kısa kısa.
Hadi ya, bilmiyordum ben.
Şey çok uzun ya, McGonagall bayağı kısa kısa, ikisi de bayağı yani bir altmış falandırlar yani.
Ben ikisinin kısa olduğunu bilmiyordum ama.
Bayağı kısalar.
E bu, bu McGonagall da kısa olur.
İkisini üst üste ekle olur.
Boy shaming mi bu?
Boy shaming yaptım ama komik olurdu. Şey gibi, Gulyabani gibi.
He.
Böyle gezecek falan. McGonagall.
Aynen.
Bilmiyorum.
Biz böyle kafamıza esen göre yaptık yani, böyle aklımıza direkt gelen kişileri yaptık. Hani böyle illa Harry bulalım tarzında değil.
Evet, evet.
Çünkü Harry'e uygun bir kast henüz olmamış olabilir yani.
Ben bulamadım bu arada Harry.
Ben de bulamadım. Düşündüm de bulamadım.
Harry yok.
Aynen.
Eğer sizin varsa yorumlara yazın.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Onun dışında bu tarz videoları görmek istiyorsanız abone de olabilirsiniz.
Aa! Evet evet, ben Minerva bulmuşum bu arada.
Ha, kimmiş?
Bulmuşum, Nebahat Çehre.
Ha, olur.
Nebahat Çehre böyle sert. Böyle şey, sen Harry Potter'sın kendine gel falan.
Evet evet.
Sen Bihter Ziyagil'sin. Aptallık etme.
Böyle bir fırçalayıcı bir sert bir tarafı olduğu için Nebahat Çehre olabilir gibi geldi bana.
Şey, Aşk-ı Memnu'daki gibi.
Aynen aynen. Ee, Sirius için birini düşündüm ben. Ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. İlker Kaleli. İlker Kaleli bu şeydeki ya, Poyraz Karayel'deki adam.
Ha, başroldeki.
Ha.
Ha, are you serious?
Yes man, I'm serious. İlker Kaleli. Ya olur mu oğlum, olur gibi geldi bana ama bilmiyorum ya. Sirius olur mu, ne diyorsunuz? İlker Kaleli.
Olabilir bence ya. Niye olmasın?
Ee, belki olur ya. Belki olur. Yani bir Harry Potter'a yakışacak bir tip.
Evet, bence de.
Ama böyle nereye koysan belki başka bir şey de olur ama bir yer, bir yere oturtabiliriz bence.
Oturur oturur bence de.
İlker Kaleli. İlker Kaleli olur ya.
Evet.
Bir yerlere olur.
Evet, kale gibi adam ya.
Tabii abi.
Evet.
Kaleli, hatta kalesi var.
Tabii kalesi var adamın. Senden diyorsun Sirius olmaz. O zaman gelin saldırın diyor.
O da diyor ki ya okçular falan var.
Bakıyorsun kaleli. Yok dedi abi, olurmuş senden Sirius falan ya.
Yani, yani kolay değil.
You are serious diyorsun.
Tabii.
Neyse, diğer şeye geçelim. Benim Sirius tahminim yok.
Geçelim. Okey.
Fleur için e, bir tahminim var.
Oo, ilginç.
Fleur Delacour için Serenay Sarıkaya hanımcığım.
Oo. Aa, evet gider.
E, bence çok da yakışır.
Gider gider.
Özellikle işte o e, hangisindeydi, bir Yunan taklidi yapıyordu sanki.
Şeyde, Adanalı'da.
Heh, Adanalı'da aynen.
Adanalı'da.
Rus taklidiydi değil mi? Rus muydu, Yunan mıydı?
Ya Yunan ya Rus öyle bir şeydi.
Hatırlamıyorum. Ama oradan yani Fleur bence çok güzel olur.
Babacım babacım diyordu. Olabilir olabilir olabilir. Bir de böyle he falan da yapar. Yapar yapar.
Yapar, yapar. Alice de oynuyor zaten.
Tabii tabii var, öyle şeyleri var.
Aynen. Keşke Alice'e gidebilsem de.
Abi çok pahalıydı, ben baktım da müthiş pahalıydı ya.
Hadi ya. İzmir'e de gelmiyor zaten.
Gelmiyor, gelmez.
Ne, senin var mı Flor?
Flor yok. Benim hiç aklıma bile gelmemişti ya Flor.
<laughs> Benim Serenay Sarıkaya aklıma geldi. Oradan Flor aklıma geldi.
Ha oradan Flor. Aynen, okey. Güzel. Benim şimdi Hermione için iki tahminim var.
Aa, benim de Hermione var.
Aslında ikisi de yaşlı Hermione için tabii ki. Biri Aslı Enver.
Hmm.
Aslı Enver'i böyle tip olarak oturtabildim.
Olur olur. O olur, Flor da olur.
Tip olarak olur gibi geldi. Flor da olabilir. Evet evet.
Tabii.
İkinci oyuncu daha bomba. Beren Saat.
Ha.
Beren Saat.
Ya çok yaşlı kaldı ya. Ama genç olsa genç olsa olurmuş bence Beren Saat'te.
Ya ikisi de yaşlı. Evet, ikisi de yaşlı. Olabilir olabilir. Yani Beren Saat'te de böyle bir çıtı pıtılık falan var ya.
Ya Beren Saat'te tip olarak uyuyor da ben Beren Saat'in hiç böyle zeki kız imajı alabileceğimi öyle düşünemiyorum.
Hmm, okey.
Ama tabii o onun oyunculuğuna göre de değişebilecek bir şey.
Hı.
O yüzden hani olabilir, bir şey diyemem.
Ya iyi oyuncu. Ben Beren Saat'in oyunculuğunu beğeniyorum. Bir de böyle bir çıtı pıtı bir tarafı da var.
Hı hı.
Ama işte evet dediğin gibi o bilmişliği yapabilir mi? Göreceğiz falan diye.
Evet, soru işareti.
<laughs>
Benim Hermione için tahminim daha böyle yaşı tutan biri olsun istedim ki aslında o da şu an çok yaşlanmadı aslında.
Yaşlandı mı?
Biz, bizim aramızda bir yaş falan var da.
Hmm.
Alina Boz.
E, tahmin ettim onu diyeceğini. Evet.
He.
Güzel. Alina Boz.
Bence Alina Boz çok iyi bir e, Hermione olur.
Olabilir olabilir. Yani biraz Batgirl havası var Alina Boz'un. Bu Aşk yüz birde falan da öyleydi diye hatırlıyorum.
Evet.
Ben izlemedim de ben de izlemedim de.
Aşk yüz birde izlemedim, evet.
Biraz sanki Batgirl havası var.
Ben evet biraz var. Ama iyi bir şey de olur yani.
Olur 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 olur.
Alina Boz olur bence.
Olur olur.
Benim adayım Alina Boz. Oylar Ay- Ali- Alina Boz'a.
Alina Boz. Ben bu oyunu bozarım.
Alina sen bu oyunu boz.
Evet, aynı anda.
Neyse. Ben söyleyeyim mi?
Şimdi söyle.
Beatrix.
Bellatrix'te bende de var.
He.
Bellatrix'te bende de var, evet.
Tamam. Söylüyorum ben.
Söyle.
Deniz Çakır.
Güzel, güzel. O Batgirl. O daha da bir artık Batgirl'ün yani ferhundesi yani.
Tabii canım. Deniz Çakır olur ama. Tabii.
Tabii olur.
O bir sallayacak asayı.
Tabii tabii tabii. Deniz Çakır olur.
Göreceksin.
Benim de iki tane var Bellatrix için.
Diyorsun.
Evet.
Okey.
Biri Demet Evgar.
Ha.
Böyle kahkahası falan.
Demet Evgar çok çok tatlı bir kadın ya.
Ama kötüsü de olur ya böyle. Demet Evgar'ın bir kötüsü de olur.
Ya olabilir de çok tatlı bir kadın ya.
Tatlı tatlı. Ama böyle bir onun şeyini düşündüm ben. Böyle bir deli kahkahasını düşündüm.
Evet.
Bellatrix gibi. Yapar gibi geldi.
Ya Demet Evgar her şekilde yapar. Çok iyi bir oyuncu olduğu için.
Evet evet. Diğeri, diğeri daha komik.
Ama çok tatlı kadın ya. Hı.
Merve Boluğur.
Ha, okey.
Hafiften bir sıyırmışlık efendim.
Okey. <laughs> Güzel, güzel.
Evet, dava açmasa bari Merve Boluğur bize. Evet.
Ama izliyorsa bir yorum atsa seviniriz tabii ki. Buradaki herhangi biri izliyorsa yorum atsa seviniriz ve
Evet evet. Değil mi? Haluk Bilginer yorum atıyormuş. Üf.
Haluk Bilginer'in YouTube hesabı var mıdır acaba?
Vardır kesin.
Ama kendisi bakmıyordur. Haluk Bilginer YouTube mu izlersin?
Yok, izliyordur ya. İzliyordur ya.
Bence izlemiyordur Haluk Bilginer.
YouTube izlemiyordur ama PotterKafa izliyordur. Başka hiçbir kanal izlemiyordur. Sadece PotterKafa'yı izliyor.
Potter Kafa'yı izlemiyordur, Kış, Kış Uykusu Kafa'yı izliyordur.
<laughs> Falan ölüyor.
Peki sizce e, Haluk Bilginer izliyor mudur? Oyunu da yorumlarda yazmayı unutmayın deyip böyle yorum etkileşimi almaya çalışıyorum.
Evet, evet. İzliyordur.
<laughs> Yani siz yorum attıkça bizim videolarımız öneriliyor işte.
Enter. İzlemiyordur. Enter.
O yüzden destekleriniz önemli.
Evet. Abi Voldemort.
Aa, Voldemort'u bulamadım ben.
Ya ben Voldemort'u buldum.
Hı?
İki kişi buldum. İkincisi daha çok hoşuma gidiyor. İlki Nejat İşler. Ne diyorsun? Nejat İşler iyi kötü adam oynuyor ya.
Nejat İşler çok iyi oyuncu. Olabilir.
Kötü adam iyi oynuyor ya. Behzat Ç'den falan.
Hı hı.
İyi yani kötü adam şeyi. Belki o olabilir dedim. Ama ikinci isim bence tam. Tam diyorum sana. Berk Hakman. Onu da herkes is- ismen tanımıyor olabilir ama fotoğrafından çıkarırsınız bence.
Ben de çıkarmak istiyorum fotoğrafından şu an.
Çıkar bakalım. Tam bir böyle deli tarafı olan bir adam böyle. Yani bakışlar falan çok böyle keskin, çok deli bir tipi var.
Oo.
Abi bu, bu çocuktan çok iyi olur ya.
Bir şey diyeyim mi? Kıt kıt kes burnunu.
Tamam değil mi? Saçı da kazı.
Aynen.
Böyle bir manyak, çok da iyi oyuncu bu adam. Çok underrated bir oyuncu ama bence. Çok ilginç şeyler yapabilir ya Voldemort'la.
Tabii.
Destekleriz mi yani?
Tabii.
Destekliyorum Berk. Keşke Voldemort olsan.
Keşke Voldemort olsan. Rüyalarıma girsen. Ben ve sadece bir sen.
Dolores Umbridge.
Ah be.
Şimdi.
Adını duyduk, gözlerimiz dolu res. <laughs>
Uf. Bugün valla akıyor bugün. Bugün akıyor maşallah.
Bugün modumdayım biraz.
Evet, Dolores. Dolores için düşündüğüm isim Ezgi Mola. Ezgi Mola Masumlar Apartmanı'nda da gördük ki cadı bir insanı bayağı iyi oynuyor.
Evet. Ha, kilo alması lazım biraz.
Ee, kilo alır falan, boy posta tutuyor böyle, şey güzel.
Yaş tutmuyor. Yaş alır.
Yaş biraz daha alır. Ama böyle o cadı, böyle baskıcı, dominant çok iyi oynuyor yani.
Olur. Olur olur.
Tam zaten onun şeyi o.
Olur olur.
Ezgi Mola'nın olayı o.
Bence de bence de güzel.
O yüzden Dolores olur yani, böyle bir pataklar içinden geçer Hogwarts'ın yani, acımaz.
Tabii tabii.
Acımaz.
Beğendim.
Tabii Masumlar Apartmanı'nın içinden geçtiği gibi Hogwarts'ın da içinden geçer.
Yani izlemedim Masum Apartmanı'nda ama geçer ama.
Oo, terör estiriyor, terör. Ondan sonra
Ah, sivilcem çıkıyor. Hı.
geçer. E oynama geçer. Çok ilginç bir isim geldi benim aklıma. Şimdi önce oyuncuyu söyleyeyim. Değişiklik olsun.
Hı hı.
Cansu Dere. Çok yakıştırdım Harry Potter dünyasına Cansu Dere'yi. Kim olur Cansu Dere?
Narcissa Malfoy. Ciddi misin?
Evet.
Hadi ya.
Vallahi Narcissa Malfoy.
Oha. <laughs> Olur ya.
Narcissa Malfoy.
Evet olur olur.
Değil mi? Değil mi? Anaçlık var. Böyle bir karanlık taraf var. Böyle gizemli bir taraf.
Ciddi misin sen şimdi?
Evet, Narcissa Malfoy için yazdım ben.
Oha. Oha, nasıl denk geldi?
Ya zaten böyle bir Cansu Dere'den Narcissa o olabilir ama tam böyle Slytherin'lik ve Malfoy'luk akıyor.
Kadından Narcissalık akıyormuş.
Tipinden falan o gizem, karanlık taraf, hırs.
Evet evet okey. Acaba onun binası ne?
Slytherin'dir bence ya.
Bilmiyorum.
Cansu Dere izliyorsan yaz binanı. Yazmıyorsan da izleme kardeşim.
Deme öyle canım. İzlesin, izleyebilirsin yani.
Evet izle. Ben bazen çok çabuk gaza geliyorum.
Cansu Dere'ye niye atarlandın?
Evet ya. Öyle. Bence çok tatlı bir Malfoy olur.
Okey. Olur olur, ben de beğendim.
Yani bu şeyde de son oynadığı neydi?
Son oynadığı dizinin adını unuttum ya. Hükümsüz, Yargı, Yargıç falan öyle diziler var ya çünkü çok.
Kabadayı, Karadayı.
Neydi ya?
Karadayı vardı.
Ya işte bunun kocası var, bunu aldatıyor falan.
Hiç hatırlamıyorum.
Öyle bir dizi vardı evet.
Abi Karadayı diye bir dizi vardı.
Orada işte bir anneyi oynuyor falan. Bayağı şey yani, orada bir narsisalık olabilir, neden olmasın?
Tabii tabii olabilir, neden olmasın. Benim Molly Weasley için tahminim var.
Oh yeah.
Molly Weasley için diyorum ki Hasibe Eren.
Hmm, Hasibe Eren.
Evet.
Şeydi ya, şey Makbule Avrupa yakasındaki.
Hı hı. Hı hı.
Okey, güzel. Hasibe Eren olur. Benim de ilginç bir şey geldi aklıma. Benim Molly'm Adile Naşit, Arthur da Münir Özkul.
Aa.
Daha da yaşlanmış halleri falan böyle.
Aa. Hmm, ya.
Böyle evde kavga ediyorlar falan böyle. İşte turşu muhabbetleri.
Ya. Üzücü, üzücü.
Değil mi? Çok tatlı olmazlar mı ya?
Olur. Olur olur.
Böyle ikisi de böyle çocuklarına çok düşkün tipler falan böyle.
Molly Weasley'i Türk sineması, Molly ile Arthur'u Türk sineması çok önceden icat etmiş.
Tabii.
Benim de Arthur için tahminim Cansu Dere falan diyor.
Oo.
Bizim tahminlerimiz böyleydi. Sizin tahminlerinizin ne olduğunu yorumlar kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Yorumlara yazın, tartışalım. Yorumları okumaya çalışıyoruz. Sizleri de seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.